Galata'da salata yapacağız adamlara.
Aynen.
Attack the mark.
Silah buldunuz mu?
Galata'ya.
Abi.
Bu ne ya?
Bulduk bulduk.
İşaret koydu oraya.
Mükemmel bir atlayış.
Ya nereye attın beni, sokağa attın ya.
Allah. Direkt fişek buldum.
Süper.
Gelen var mı sorması ayıptır.
Allah Allah, bakamadım ki. Varsa da alayına mermi.
Aynen.
Alayına mermi de ben aşağıdayım.
Yapacak bir şey yok abla. Sen, sana da atarız mermiyi. Sıkıntı etme.
Sağ ol. Bana düşmanlar tek başına yetiyor ama.
Bu arkasında yeni çıkmış dumanı üzerinde. Ee, ben buradan atlasam ölür müyüm?
Evet, bayılırsın ölmezsin de.
Help!
Bayıldım abla. Beni, beni bir kurtarsan abla.
Ya bu ekip çok tehlikeli bu ekip.
Bot geliyor abla. Şimdi iki saat aşağı inmekle uğraşmayayım dedim abla ya.
Asansör vardı. Asansöre binseydin.
Biliyorsun zor. Asansör mü vardı?
<laughs> Aynen.
Thank you.
Yani YouTube videolarından izlediğim kadarıyla
Nasıl ya? Abla desene asansörü. Biz niye hiç kullanmadık o asansörü? Yeni mi gelmiş?
daha yeni gelmiş ya.
Abi yay may bir şeyler var burada.
Her şeyi keşfedin hemen. Bir şey atmadın değil mi?
<laughs>
Bir dakika. Çatıda sağdan pikliyor biri. Arkaya araç geldi.
Araç geldi ya.
Help!
Ay ya, ay var ya, yemin sinir krizi geçireceğim ya.
Abla bu adamlar seni nasıl hep eziyor ya? Allah araba da geldi.
Bir araba geldi. Ne bileyim, adamlar itinayla benim olduğum yere geliyorlar.
Araç durdu, dur abla. Bir dakika.
Thank you.
Uzaktan görseler.
E ben buradan gitmek istiyorum dedikçe burada duruyoruz.
Hadi uçalım biz buradan ya, ne yapalım abi.
Yaşlı. Aracı getirin.
Hiçbir şeyim yok ya. Adama ne yapayım yani? Fizan'dan adama nasıl sıkayım?
Al bu aç abi abla.
Bunda ona sıkarlarsa ölür ama direkt.
Abla. Niye ölsün abla? Bende de buggy var.
Arabana ne oldu?
Benzini bitti.
Ha. Allah. Eve kafa atalım mı soldaki hemen? Bu ne biçim turbo ya? Çok ağır gidiyor. <clears throat>
Takip edin beni. Nerede olduklarını biliyorum. Nerede olduklarını biliyorum.
O Çin şeyinin orada değil mi?
Evet.
Bir dakika.
Ne oldu?
Tamam yürü.
Tepede adam mı vardı lan?
Yoruldum.
İyisin iyi abi. Çin şeyinin orada araba var.
Çatışma sesi geliyor.
Adam da var.
Benim izle.
Şuradalar.
Watch out!
Karşıda buggy var. Abi hiçbir şey göremiyorum ki ya.
Allah. Helal Fearless, helal. Araç geldi arkadan.
Abo.
Dikkat edin.
Help!
Son bir kaldı.
Önümde.
Yo iki var, iki var, iki var. İki var.
Watch out!
Silahımı değiştirmiyor bu.
Canıma bak.
Ahmet'imi kaybettik.
Can basmam lazım. Ya benim yine ekranım karardı ya. A M R var hayatım bunda. Ferit mi atladı?
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizin yüzünüzden bir ekip arkadaşımızı feda ettik.
Ya.
Nerede Ahmet'im?
Arkadaki adamda.
Nerede?
Hayatım şurada.
Marked a location.
Orada hangi loot varsa işte o.
Ahmet'in A M R'siymiş bu.
altı x.
Ahmet'im için oynayacağım bu A M R'yle.
Şu arka taraftan da sıkıyorlardı Doğuş. Köprü tarafından.
Gel şuraya kafa atalım, arabayı getir.
on bir, dokuz kişi var. Arka dolu, ön dolu.
At kafayı şuraya. Aa. Çabuk.
Allahu Ekber. Kim çekti? Sol da dolu.
İçeride misin sen?
Spider-Man lan bu.
İçeride misin hayatım?
Değilim.
Ben içerideyim de biraz tırsıyorum. Adam hiç ses vermiyor.
Spider-Man bu adam ya.
Lan adam geldi.
Bu ne lan?
O de şey işte.
Oyun mu oynamak istiyorsun?
Ekmek alayım da ekmek yiyeyim bari.
Neredesin Spider-Man?
Doğuş çok şey yapma istersen de şu e, sağ taraftan da biliriz. Aa, adamı gördüm, tepede adam var.
Info.
Bizim geldiğimiz yönde.
Marked a location.
Görüyor musun?
Şu an görmüyorum. Kime sıkıyor? Şurada adam gördüm sanki. Bakayım bir emin olacağım.
Info.
Şu tarafta.
Marked a location.
Yani böyle bir, bir sarılı sarı bir şey geçti.
Bakayım şimdi belli olur. Drop indi oraya. Büyük ihtimalle oraya gidiyor olabilirler. Bizim geldiğimiz yere düştü. Hayda, biz boşu boşuna buraya geldik. Şu şeyini. Aa.
Bunlar nasıl çıkıyor lan?
<laughs>
De.
Adamlar önümüzde ha, dikkat et Doğuşan. Burada bir yerdeler. Burada adam. Durdu önümüzde. Şu tepenin hemen arkasında.
Marked a location.
Araca bindi. Allah. Ay.
Help!
Ya ay sülük gibi yapıştı adam ya.
Ya internetim bug'a girdi ya. Ya izlediniz mi?
Ben yani arka arkaya neredeyse o yüzden. Bu asalaklar.